Selamünaleyküm. Taşlarımızın özgül ağırlığını ölçtük. üç nokta elli bir. İşte görüyorsunuz, taşımız budur. Şöyle size gösteriyorum. Diğer bir taşımız üç nokta kırk dokuz. Özgül ağırlığı arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Şu anda bu özgül ağırlığı üç nokta kırk dokuz. Şu taşımız da arkadaşlar üç nokta yirmi dokuz. Özgül ağırlığı. Şu anda taşlarımızı ölçüyoruz arkadaşlar. İlk taşımızı elimize alıyoruz. Makinamızı açtık, dörde açtık ve başlıyorum. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sertlik derecesini görebiliyorsunuz. Başka bir yerine makinamızı ayarlayalım. Başka bir yerine değdiriyorum arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Olmadı arkadaşlar. Bir daha deniyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sertlik derecesini görebiliyorsunuz. Bir daha başka bir yerine deniyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sertlik derecesini görebiliyorsunuz. Başka bir yere vuruyorum arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Başka bir yere vuruyorum arkadaşlar. Şöyle biraz indiriyorum. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Başka bir yere vuruyorum arkadaşlar. İndiriyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Biraz yükseltelim. Evet. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte görüyorsunuz sertliği. Öbür taşımızı deniyorum arkadaşlar. Şunu deniyorum arkadaşlar. üç nokta kırk dokuz olanı deniyorum. Evet, şu anda bantlı yere vurmayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Başka bir yerine vuruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sertlik derecesini görebiliyorsunuz. Başka bir yerine vuruyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sertlik derecesini görebiliyorsunuz. Öbür taşımızı alıyorum. üç nokta yirmi dokuz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyorum. Başka bir yere vuruyorum arkadaşlar. Evet. Sertlik derecesini gördünüz arkadaşlar. Hepinize hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.